Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 3-4-5 geometri 2. kitabın çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çemberde uzunluk testlerindeydik. Kitabımızda sayfa numarası 67'yi çözeceğiz. Testimizin adı da kazanım odaklı sorularda 9. bölüm testi. Hadi bakalım çözümlere başlayalım. Şimdi burada neden bahsetmiş? Bir çember ile bir doğrunun durumu. Zaten yorumdur bunlar. İşte merkezin doğruya olan uzaklığı eğer yarıçaptan küçükse bak iki noktada keser. Ya da yarıçapa eşitse tek bir noktada keser, yani teğet. Ya da yarıçap bu yükseklik merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçaptan büyükse de o zaman çember doğruyu kesmez diyeceğiz. Tamamıyla yorum. O yorumları hemen yapalım. Birinci soruya bakalım. Birinci soruda aşağıdaki şekilde D doğrusunun O merkezli 10 birim yarıçaplı çember içinde kalan kısmının uzunluğu 16. Merkez kiriş çektik yapalım. 8 8. En etkili silahımız yarıçap. Yaptık bunu. Burası ne? 10. Burada 6 8 10 üçgeni var. Burası 6 oldu. D doğrusu doğrultusu değiştirmeden ok yönünde x birim ötelendiğinde çember ile ortak noktası olmamaktadır diye söyleniyor. Ben bunu ok yönünde öteleyeceğim. Kaç birim ötelersem tam tek bir noktada oluyor? Şöyle hocam, şu şekilde 4 birim ötelersem eğer ne oluyor? Çember ile tek bir ortak noktası oluyor. Eğer 4'ten daha büyük bir şekilde ötelersem ne oluyor? O zaman da 4'ten büyük ötelediğim zaman hiçbir şekilde kesim noktasında ortak kesim noktası olmuyor. Dolayısıyla hangisi olabilir diye soruluyor. O zaman cevap 5. Yani 5 ötelersem hiçbir ortak noktası olmuyor dostlar. Evet, birinci soru E seçeneği oldu. Geldik ikinci soruya. Şekil 1'de 3 eş çemberin merkezinden D doğrusuna indirilen dikmeler farklı renkte gösteriliyor. Sonra bu dikmelerle iç açılar A, B, C olan şekildeki üçgen oluşturuyor. Bu yarıçapa eşit. Bu yarıçaptan büyük. Bu da yarıçaptan küçük değil mi dostum? Çünkü yarıçapın devamı bu şekilde oluyor. Yarıçaptan küçük oluyor bu. O zaman ben bunları sıralayabilirim. Bak burası yarıçap. Yeşil yarıçap. Kırmızı yarıçaptan büyük oldu. Mavi de yarıçaptan küçük oldu. Yani en küçük kenar hangisi? Bu değil mi? Evet, bunu gören B açısı en küçük kenar olur. Sonra yarıçap yani R'yi gören yani C açısı. Sonra da burayı gören R'den büyük yani A açısı olacak. Sıralamamız B, C, A şeklinde oldu. Yani cevap D seçeneği oldu ikinci soruda. Üçüncü soruya geldik. Yarıçap uzunluğu 2x artı 5 olan bir çemberin merkezinin. Hemen bir çember çiziyorum şöyle. Çemberi çizdik. Ve yarıçapı da neymiş arkadaşım? 2x artı 5. Merkezinin bir D doğrusunun uzaklığı 5x eksi 4 olarak hesaplanıyor. Tamam. D doğrusu ile çemberin ortak noktası olmadığına göre o zaman bu şekilde olmak zorunda. Yani doğrumuz tam şöyle olmak zorunda. Bu şekilde olursa teğet oluyor. Tek bir ortak noktası oluyor. Bu şekilde iki ortak noktası oluyor. O zaman doğrumuz bu şekilde olacak. Yani ben burada bu noktanın merkezin şuraya olan uzaklığını bulacak olursam buraya olan uzaklığı ne olmak zorunda arkadaşım? Yarıçaptan kesinlikle ama kesinlikle büyük olmak zorunda. Zaten yarıçap uzunluğunu kaç vermişti? 2x artı 5 vermişti. Bir D doğrusunun uzaklığını da ne vermişti? 5x artı 4 olarak vermişti.
Yani ben buradan neyi biliyorum? 5x artı 4'ün 2x artı 5'ten büyük olması lazım. O zaman 2x'i öbür tarafa atıyorum. 3x. Şu 2x artı 5, 5x eksi 4. Pardon, şurası eksi 4. Eksi 4'ü de öbür tarafa atıyorum. 9 yaptı. Yani aradaki işaret büyük olacak bu arada. O zaman x büyüktür kaç olacak? 3 olacak. Buna göre diyor çemberin yarıçap uzunluğunu alabileceği en küçük tam sayı değer nedir diye soruluyor. Sakın şu hatayı yapmayın. Hocam x yerine 4 yazayım demeyin. X yerine 4 yazarsan 4 kere 2 8 artı 5 13 yapıyor. 13'ü işaretlersen hata yapmış olursun. X tam sayı diyor mu? Demiyor. Bizden ne isteniyor? 2x artı 5 isteniyor. İstersen şöyle yap. X 3'ten büyük ya. Hocam burası 3'ten büyük olacak. 2 kere 3 6'dan büyük olacak. O zaman 6 artı 5 de 11'den büyük olacak deyip cevabı 12 işaretleyebilirsin. Ya da şu şekilde yapabilirsin. Hocam benden ne isteniyor? 2x artı 5 isteniyor. Ben x büyüktür 3'ü biliyorum ya. 2x artı 5 yani yarıçapı elde etmek için elimden geleni yapacağım. Eşitsizlikte. O zaman 2 ile çarpıyorum. 2x büyüktür 6 yapar. Ama bana 2x artı 5 lazım. Buraya da bir 5 eklersem şimdi 2x artı 5 büyüktür 11 mi yapıyor? Yani bu yarıçap 11'den büyük olacaktır. En küçük değeri de ne olur o zaman? 12 yapar. Yani cevap D seçeneği oldu 3. soruda. Evet, böylelikle bu 9. bölüm testini de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testte, yani kazanım odaklı sorularda 10. bölüm testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.